Merhaba arkadaşlar. İsmim Veteriner Hekim İbrahim Özden. Bu dostumuzun ismi Hardal. Ramazan bayramından önce e, Konya Afyon arasındaki karayolda e, araçların çarpması sonucu e, yara aldı. Oradan geçen e, Eylem Hanım kliniğimize köpeği getirdi. E, kliniğimizde yapılan muayene ve e, röntgen sonucunda sol arka ayağının kırık olduğunu tespit ettik. Röntgenlerde mevcut. Bir iki gün sonra yapılan operasyonla e, intramedüller çivi ve plak uygulaması yapıldı. Ve şu an e, Hardal yürümeye ve koşmaya başladı. Tedavisi bitti. Yarın da Allah izin verirse Bursa'ya yeni yuvasına e, gidecek. Akşehir'de e, bu tip uygulamalara başladık. Kırık ve e, ortopedi ameliyatları Akşehir'de yapılmaktadır. Bilginize.